Merhaba Sayın Cumhurbaşkanım. Aslında benim e, sorum değil de ben hikayemi size anlatmak istiyorum. E, benim adım Menal Türki Eker. Yaklaşık dört yıldır Türkiye'deyim, Tunusluyum. E, Fatih Sultan Mehmet Akif Üniversitesi'nde bilgisayar mühendisliği okudum. Benim soyadım Türki çünkü biz e, Türk kökenli bir aileyiz. E, yaklaş, e, dedelerim e, Osmanlı zamanında Türkiye'den gelmişler ve Tunus'ta yerleşmişler. Çocukluğumuzdan beri hep bu, bunu bize anlatmışlar ve ben Türkiye sevdalı olarak büyüdüm. E, iki bin on üçten beri ailecek hep sizin videolarınızı Arapça altyazı olarak izliyorduk ve ben samimiyetinizden ve konuşmalarınızdan çok etkileniyordum. E, o yüzden ben belki bir gün sizinle görüşürüm hayaliyle Türkçe öğrenmeye karar verdim ve evde öğrenmeye başladım tek başıma. E, ondan sonra üniversitede e, Türkçe e, seçmeli ders olarak almak istiyordum. Fakat hocalar yeterli öğrenci sayısı olmadığı için sınıf açamıyoruz dediler. O anda biz Türkçe kulübü kurduk. Türkçe ve, e, Türkçe ve Türkiye tanıtmak amacıyla altı tane arkadaşla bugün yaklaşık iki bin sayısı e, öğrencisi var Türkçe öğrenen Tunus'ta.
Maşallah.
Teşekkür ederim. Darbe gecesinde ailecek biz hiç gecelerle uyumayıp size dua ettik ve çok şükür Allah Müslümanların duaları kabul etti. Ve e, Türkiye'nin zaferi bizim zaferimiz oldu ve biz buna çok sevindik. Bazen hocalar Türkiye hakkında ya da sizin hakkınızda yanlış şeyler anlatıyorlardı okulda ama benim olduğum yerde asla bunlara müsaade etmiyordum ve hep savunuyordum. E, iki bin on yedide e, SESRIC, TOBB, Y T B ve İnsar Vakfı paydaşları olan e, O S C Intern e, Uluslararası Staj Programı kapsamında ilk stajyer, e, ilk uluslararası stajyer olarak Türkiye'ye geldim ve e, F S M Üniversitesi'ne geçiş, yatay geçiş yaptım. iki bin yirmide e, evlendim. Türk vatandaşı olan eşimle Mehmet Eker, kendisi burada bugün. E, şu an biz dört kardeşiz ve ben en büyüğüm. Hepsi Türkiye'de okuyor şu an.
Maşallah.
Ve e, bugün hayalim gerçekten e, gerçek oldu. Çok mutluyum. Sizin dediğiniz gibi hayaldi gerçek oldu. Çok teşekkür ederim saygılarımla.
Beyefendi nereli?
Niğdeliyim Sayın Cumhurbaşkanım.
Niğde.
Evet.
Hayırlı olsun.
Teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederim Say- Sayın Cumhurbaşkanım. İsmim Faruk. Togolu uyruklu olarak İstanbul Ticaret Üniversitesi'nde Siyaset Bilim ve Uluslararası İlişkiler yüksek lisansını yapıyorum. Benim sorum aslında sizin yazdığınız kitapla ilgili. O yüzden öncelikle e, kaleminize sağlık. <laughs> Çok keyifle okuduğumuz bu elimdeki kitabınız. İçindeki anlatılanlar biz Hani Afrikalı olarak bunun ne kadar çok önemli ya da doğru olduğunu biliyor, anlıyoruz. Ve bu anlatılanların başka bir yerde yazılmamış olması bizim için gerçekten ne kadar çok faydalı bir kitap olduğunu da özellikle ifade etmek istiyorum. Kitabınızın seksen sekiz sayfasındaki yazdığınız gibi merhametini yitirmiş bir dönemde bizler merhametin temsilcisi ve e, vicdanların sesi olmak istiyoruz. Fakat bu sistemin, yani uluslararası sistemin ne kadar onun çalışma prensibini bildiğimiz açından bunun çok zor, hani hatta çok tehlikeli olduğunu biliyoruz. O yüzden Cumhurbaşkanım size sormak istiyorum. Böyle bir sistemde başarılı olabilmek için ne yapmamız gerekiyor? Yani e, siz bir dünya lideri olarak bu konu hakkındaki tavsiyeleriniz nedir? Sizin gibi başarılı bir e, devlet adamın, bir cumhurbaşkanı nasıl olunur? Türkiye'de e, eğitim tamamladıktan sonra ülkemize dönüp de ne yapmamızı öneriyorsunuz? Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Öncelikle gerçekten küresel bir soru yönelttiniz ve bu küresel soruda da üzerinde durmamız gereken en önemli konu, sizler ülkelerinize döndüğünüzde isterim ki oralarda herhalde siyasete soyunursunuz. Değil mi? <laughs> Ve siyasete soyunduğunuz andan itibaren de orada bir şeyi hedefe koyacaksınız. Nedir o? Birleşmiş Milletler'de alınacak kararlarda, kitabımın adı ne? Daha adil bir dünya mümkün. Değil mi? Heh. Şu andaki dünya adil mi? Hayır. Şu andaki dünyada zulüm var. Hele hele Afrika zulmün en yoğun işlendiği yer. Sizin ülkelerinizin, Afrika fakir değil. Afrika zengin. Ama bütün yeraltı zenginliklerini Açık açık söyleyeceğim. Bakıyorsunuz Avrupa ülkelerinden geliyorlar ve oralardan bütün fosforları, altınları, bütün mücevherleri oralardan alıp kendi ülkelerine götürüyorlar. Size bırakıyorlar mı? Hayır. Size bir şey bıraktıkları yok. Ve yıllar yılı zengin Afrikalı maalesef fakirliğe mahkum edildi. Bunlar demek ki bu insanları bu şekilde soydular, soğana çevirdiler. Ondan sonra da dünyada saltanat sürüyorlar. Peki şimdi bunu aslına kim çevirecek? Siz çevireceksiniz. Döneceksiniz. Döndükten sonra da biz yılların hesabını sormak için okuduk, geldik, şimdi de bu hesabı soracağız diyeceksiniz. Demeniz lazım. Bu sizin hakkınız. Sizin varlıklarınızı soydular. Dünya diyorum beşten büyüktür. E bunu beraber halletmemiz lazım. Niye? Birleşmiş Milletler'de beş tane daimi üye var. on beş tane de biliyorsunuz geçici üyeler var. Peki bu beş tane daimi üye ne derse onların dediği oluyor mu? Oluyor. İki dudağının arasında. Peki o on beş tane geçici üyenin orada herhangi bir hükmü var mı? Yok. Onları da aldatıyorlar. Ama ben diyorum ki buradaki bütün benim genç kardeşlerim ülkelerine döndükten sonra biz artık geçici üye değil, biz de daimi üye olmalıyız diye bunun mücadelesini vermeleri lazım. Eğer vermezseniz daha bunlar çok Afrika ülkelerine gelip soyarlar, soğana çevirirler. Erdoğan'ın dediklerini bu beş tane daimi üye kabul eder veya etmez. Biz üzerimize düşeni yapalım, onlar etmesin. Afrika'da aynı şekilde çalışacak ve Türkiye-Afrika işbirliğini, dayanışmasını inşallah zafere kadar taşıyacağız.